Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ev yapıp şey yapacağız işte, içinden alacağız. Burada
Malzemeler var.
Malzemeler var, yastık falan.
24 saat içinde kalacağız.
Zaten akşam oldu. Ne 24 saat?
Tamamen akşam olana kadar. O zaman bunu buraya böyle koyuyorum. Bizi görsün. Ya da dur şöyle yapayım.
Tamam. Nasıl başlayalım?
Bilmiyorum ki.
Şöyle. Aha ben biliyorum.
Dur yan çevireyim. Şöyle. Tamam. Heh, oldu.
Aha.
Çok büyük oldu ya. Durmaz ki. Az dur bak bir tane şundan alak.
Hı.
Dur, dur. Şöyle koy.
Arkadaşlar dur.
Ha,
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Geniş bir alan olacak.
Hı, tamam. Böyle.
Hop tut.
Bunlar etrafını kapatsın diye ben bir fikrim var.
Kapı gibi bir şey yapmamız gerekiyor. Değil mi?
Hı hı. Ah.
Gözüküyor mu ki bakıyor?
Gözüküyor gözüküyor.
Şöyle bir şey oldu.
Daha olmadı. Şimdi birazdan olur.
Şimdiden oldu böyle. Bak arkadaşlar bunlar takım. Tekrar koy.
Elini kameranın önüne koyma. Arkadaşlar şunu şöyle koyacağız örtüyü.
Dik durması için. Ah.
Onu yap. Onu
Üstüne örtü koyacağız. Tın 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 tın.
Aa, bu masayı da alalım.
Masa.
Ayağım kesildi. Oo, ayağım Vallahi kulağım.
Vallahi de. Bakayım.
Ayağım kanıyor.
Aa, yine düştü.
Onu boş ver, istersen koyma.
Allah. <laughs> Masayı da kıracağız şimdi. Şunu şöyle bir tane araya koyup dik dursun. Hop hop düşüyor düşüyor. Tüm kontrol onda. Tüm kontrol.
Bak benim bir fikrim daha var. Şunu şöyle koyalım. Bu böyle kalsın. Dur.
Ha bak şu da
Arkasını da bir şey koyalım.
Şunun arkasına aa, dur.
Abi fikrim var. Ben buldum.
Şunun arkasına da şunu koyak şöyle dik dur.
Eyüp.
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Ne? Ne yapak? Ha, örtü vardı.
Örtü burada.
He, örtü. Dur bunu da koyayım. Örtüyü sereceğim. Neredeyse bitecek. Kapı nerede olacak?
Çabuk oldu.
Kapı da bu olsun.
Ha, dur ben gireyim. Arka ay çok rahatmış ya. Bir de arkamıza rahatlayacak şey koymamız gerek. Aa, geliyorum. Aa. Tüm sorun çözüldü.
Arkamızda da yastıklar var. Onları koyarız. Gel örtüyü serelim.
Örtü.
Heh.
Sen oradan ben buradan.
Aç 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 aç. Oh. Gel gel getir. Yetiyor mu? Yetmiyor.
Dur biraz yaklaştırayım.
Ben onu azıcık yaklaştır. Ben de bunu yaklaştır. Bunu nasıl yapacağız? Bunu böyle koyayım.
Na. Olmaz ki. Rahat olmaz. Bir düşer üstümüze. İp olsa bağlardık ya.
Fikrin var mı?
Cesur tut.
Evet, bunun yerine bir sandalye getir buradan.
Sandalye rahat. Ana aklıma çok güzel bir şey geldi.
Ne?
Sandalye yerine şunları koyak ya. Öyle daha hem de ağır biraz koyarız işte. Olur.
Neye koyalım?
Şimdi bir tane buraya bak şöyle yapalım. Dur. Bunu böyle böyle koyalım. Dur. Şu kenardan dur. Buraya koyarsak şuraya bir tane yastık
Dur. Ben kamerayı...
koyarsak şöyle sıkışırsa şunu da düşmemesi için arkasına koyarsak oldu.
Bir sandalye.
Sandalyeyi boş ver, koyma oraya. Şuraya da şu sandalyeyi
Tamam da. Onun arkasına sandalye koyalım. Dur.
şunu da şunu da çıkartalım.
Ne? Dur dur, sandalyeyi çıkartma. Büyük olsun diye ben öyle yapıyorum.
Şunu da şöyle
Ben onu devirdim bilmiyorum.
koyarsak tamam oldu.
Büyük bir alanımız oldu.
Ona gerek yok ki. Ona gerek yok ki Eyüp.
Nasıl?
Bak onu direkt buraya koyacağız. O da orada kalsın.
Ay, dur bir. Şunu da şöyle yapak. Dur. Hop, şu üste getirerek bir sandalyeyi de koyak. Hop. Şu dur. Dur. Tut.
Dur dur. Şunu az önceki gibi duvara sıkıştıralım bunu.
Tut şunu. Çocukların sesi. Ah.
Getir sandalyeyi koy.
Düştü ya.
Ben içeri bir gideyim.
Aa, dur bak şunu şöyle kenara yapak ki sıkışsın.
Şöyle.
Sıkıştır. Şunu da yaklaştır.
Şimdi şunu şöyle koy. Üstüne de o şeyini koy. Hah.
Şunu da şöyle koyarsak.
Doğru düzgün koy. Buna ağırlık ver.
Dur bir size göstereyim. Şöyle bir şey oldu.
Yani böyle tut.
Daha çarşafı üstüne koyacağız.
Şöyle. Şimdi daha böyle oldu. Çarşafı, şu çarşafı onun üstüne sereceğiz.
Çok rahat bir yer.
Telefonu da oraya getireceğiz.
Telefonu da elimize tutarız veya şu kenarlara koyarız.
Yerin yerine koyayım.
Kendini göster. Tam koy.
Gözüküyor mudur?
Gözüküyor gözüküyor. Dur öyle yapacağına dur.
Dur öyle yapacağıma böyle yapayım. Bir şey getireyim.
Nana dur ver bana.
Bak var ya gözüküyor işte.
Tam dip. Dip. Al. Bak oldu.
Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Tut çarşafı.
Yastık takalım.
Çarşafı tut çarşafı. Ver çarşafı.
Hangisi hangi tarafta? Ayağım kanadı hakikaten ha.
Hani?
Ama bura kanadı. Gözükmüyor şimdi ama büyük.
Ben gördüm. Tut oradan. Heh.
Dur. Ha.
Biraz yaklaş. Benimki kayıyor.
Bu da kayıyor. Ben bir fikrim var. İnşallah olur.
Ya bu ip gibi bir şey olsa yaparız değil mi?
Ah, dur. Oraya ben geleceğim.
Orayı bağlamaya çalışsan.
Dur dur. Hep sen gel. Dur. Dur gelme.
Ah, tut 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 tut.
Aha.
Yaptın.
Dur dur. Yapıyorum. Oldu olacak.
Şurası burada çok ah ah. O düştü.
Keşke 3 kişi olsaydık. Ah.
Yiğit abi nereye gitti ya?
Baronlarda o.
O gelseydi çok güzel bir video olacaktı değil mi?
Yok.
Bakayım dur bırakıyorum şöyle şuraya kalsın. Nasıl bir yeri? Bağladın mı sen?
Bunu böyle koydum.
Al.
Buraya.
Bura.
Dur dur, sakın çekme. Sakın çekme dedim. Dur.
Cesur bu böyle oluyor.
Lan nasıl?
İkinci çarşafı ben gideyim getirmeye. İkinci.
Yok yok getirme dur. Dur bir şey yapacağım.
Ya ikinci çarşaf getirmeden olmaz ki.
Dur.
Gideyim getireyim.
Dur. Getirme. Ben de bir fikrim var. Gel. Bunları kaldır kaldır.
Üstü açık mı olacak?
Yok yok. Aha. Yastıkları kaldır şunları. Şu yastıkları kaldır.
Ha, onu üstüne koyacağım.
Neyin?
O bunu.
Oha vallahi olur. Olur.
Ama düşer düşer. Çöker.
Yok yok düşmez düşmez. Vallahi olur. İyi fikir.
Na öyle yapmayalım. Sandalyenin tam üstüne koyalım.
Ha?
Sandalyenin tam üstüne.
Nasıl?
Yaklaştıralım. Böyle sandalyenin tam üstüne koyalım. Öyle olur.
Ha böyle mi?
Aha. Şimdi üste koyak işte.
Ha böyle buraya üste koyalım.
Ben de onu
İşte ben de onu diyorum. Aha. Bunu da çek.
tut tut.
Dur dur. Dur. Ha, tuttum mu? Sen de git. Orayı tut. Ay terledim ya. Anam. Bu sandalyeyi de getir.
Bir bırak.
Bıraktım. O sandalyeyi azıcık daha yaklaştır. Oldu mu ya?
Üstüne bir de şurası çökecek gibi. Oraya sopa gibi bir şey koymamız gerek. Aha aklıma bir şey geldi.
Ne? Yetmez ki oraya. Oraya kadar yetmez. Anam yetiyormuş. Ay yetmiyor yetmiyor. Buraya yetmez.
Üstüne bir şey, şu sandalye. Dur dur aklıma bir şey.
Dur dur. Aha. Şimdi şöyle yaptık.
Na. Öyle değil.
Tamam mı?
Nasıl? Çeksem düşer.
Hiç gerek yok. Tamam, bu da böyle.
Na.
Şu sandalyeyi oradan çıkart.
Aa, aa.
Anam. Telefon, televizyon gidiyor. Bunu duvara yapıştır.
Nasıl?
Şuradaki sandalye. Tamam. Duvara yapıştır.
Yapıştırdım. Şurayı da yap.
Biraz yardım et, yardım et. Hayır, o sandalyeyi kaldır. Çıkart.
Şunu da dur. Tam yapıştır. Tamam.
Tam öyle. Yardım et. Al. Tamam. Koy.
Yaklaştırayım bir. Dur. Tamam. Şuraya bir tane koy.
Birazcık şey yapayım. Ona dur dur, onu çıkart. Çıkart çıkart. Bunu azıcık. Dur, onu çıkart. Ha. Böyle. Abla çökerse bu da bunu tutar.
Al.
Böyle tut. Aha.
Kaç dakikalık bir videodur? Bakayım.
Ha, yapışma videoya. Telefona.
13 dakikadır. Enes Batur o 20 dakika falan çekiyor, bir şey olmaz.
Neyse böyle. Tamam mı?
Böyle büyük bir yer yapalım.
Şunu da şöyle. Ya da dur. Aha, çok iyi bir fikrim var. Böyle büyük olması için o çarşafı da şöyle koyacağız.
He işte. Onu yaklaştır şöyle. Çarşaf nerede? He.
Getir.
Tut.
Tamam. Getir.
Şurayı da böyle kapatırız. Şurayı. Ama şurası. Dur. Şöyle getir.
Oraya yetmiyor mu? Ama
Hop. Oha.
<laughs> Tam biraz daha şey yap, al al. Koydun şeyin altına. Tamam. Buraya yetiyor. Sanırım. Dur. Dur. Daha fazla yetmeyecek. Ha.
Tamam, benimki oldu. Seninki.
Dur biraz daha şöyle.
Tamam. Aa, oluyor bak. İçi de bayağı bir geniş ha.
Tamam, boşlukları kapatacağız şimdi.
Şimdi şu yastıklarla kapatak boşluklarını. Ha?
Hep bir kül tabağı getirsene.
Tamam. Ya da boş ver ya, kalsın öyle. Ama burayı böyle koyak ya. Dur.
Telefon yanıyor.
Ha?
Telefon yanıyor.
Vallahi de.
Vallahi.
Hani.
Elle.
Ah. Elim.
Elim yandı lan. Daha olmadı ama. Dur.
Koy.
Nereye? Heh. Şöyle.
Şu.
Bir peçete lazım.
Hayır dur dur. Allah. Şunu da. Önünü kapatıyor. Bırak. Tamam.
Aha. Tamam.
Arkadaşlar bakın içi çok geniş. Dur dur.
Şöyle kapatalım.
Kayboldu. Şurayı da kapı olarak yapalım. Dur, iki kapılı. Dur.
Olmuyor.
İkimiz iki kapı oldu. Şöyle açıp girip tekrar, tekrar kapatabiliriz.
Ha. Böyle.
Çok büyük. Ho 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 ho.
Abi altı nasıl kapatacağız?
Altına yastık, fazlalık yastık. Aa bak şurada da bir tane var ya fazlalık. Al koy şunu da. Şöyle.
Böyle.
Şunu da şöyle koyak. Onu da öyle.
Dur.
Bak şunu da böyle yapar.
Dur bakayım. Oğlum kapıyı kapatmışsın sen.
Kapıyı kapatmayacak mıyız?
Bu kapı açık kalacak. Aha. Bu böyle kalacak ha. Aha, olmadı.
Sen yapmışsın burayı.
Anam.
Aa düşüyor düşüyor.
Ben yaptım bilmiyorum. Tam böyle tamamdır.
Ay sen bak bak nasıl düşecek. Cesur düşecek. Dur bir ben içine gireyim ayarlayayım. Yastık yok mu bir tane? Dur bir. Aa, aa. <laughs>
Nerede?
Düştüm. Dur bir şey, bir yastık var.
Fazladan yastık var mı?
Şunu şöyle koyak. Al şunu. Tamam.
Şunu daha dik koy.
Şöyle koy.
Tamam.
Sonra zaten birazdan içeriye alacağız.
Fazladan sıkılıyor. Şunu. Dur Cesur, Cesur. Hop. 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 Hop.
Ey oraya değil, oraya değil. Getir onu bana.
Yastığın üstüne koyacak ki dik dursun.
Bunu da buraya koyacağım. Açıklık kalıyor mu?
Bilmiyorum. Dur şöyle. Hop bunu koy. Kaldır üstüne. Koy şimdi.
Nereye koyacağım bunu? Oradan düşecek.
Dik duracak. Şimdi git bak dik durdu mu?
Dik durdu, durdu. Dik dur, dik. Aha.
Dur bir arkadaşlara içini göstereyim böyle. Şöyle bir yer oldu arkadaşlar. Şuraya böyle sandalye oldu. Kaç dakikadır? 19 dakikadır çekiyoruz. Enes, ha?
Yemin et.
Yemin ederim. 19 dakikadır buradayız. 27 dakika olduğunda videoyu bitireceğiz, tamam mı?
Tamam tamam. Git bana daha şey getir. Battaniye.
Battaniye. Battaniye.
Ufacık Feroma şarkısını attık bugün. Ondan sonra da bunu. Ana. Ana namazlığı koyayım.
Örtü.
Evimizi yaptık. Dur içini göstereyim. Uy.